AREN TV'den hepinize merhabalar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bu sabah yaptığı basın toplantısında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne başlatılan terör soruşturmasıyla ilgili İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya sert sözlerle yüklendi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da hemen ardından kameralar karşısına geçip Ekrem İmamoğlu'nun kendisini telefonla arayıp saygılarını sunarak CHP yönetimi zaten beni sevmiyor, bir konuda yardımcı olmamı istedi dedi. Hemen ardından Ekrem İmamoğlu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bu iddiasına sert bir yanıt verdi. Bir günde partisini terk eden 180 derece dönen birisi beni anlamasını beklemiyorum dedi. Konuyla ilgili açıklamaları sizlere aktarmadan önce bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. İlk olarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun iddiasını ekranlarınıza getiriyorum. Ardından da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Soylu'ya verdiği yanıtı ekranlarınıza getireceğim değerli dostlar.
Biz hiç ikiyüzlü olmadık. Ülkemize karşı ve milletimize karşı. Bundan bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde kaybettiği itibarı bizlere saldırarak meseleleri demagoji yöntemiyle anlatmaya çalışarak bulmaya çalışanlar, bu itibarlarını tekrar kazanmaya çalışanlar boşuna çırpınış içerisindedirler. Biz samimi insanı yüzünden anlarız. Bundan belli bir süre önce bu bahsedilen kişi İmamoğlu bizatihi saygılarını sunarak beni aramıştır. Bana belli bir konuda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi zaten beni sevmiyor. Ne olursunuz bana bu konuda yardımcı olur musunuz diye bir ricası da olmuştur. Ama ben kanun ne gerekiyorsa biz onu yaparız dedik ve onu da yaptık. Şimdi bir taraftan işine geldiği zaman alttan almasını bileceksin. Diğer taraftan da dönüp hakaret edeceksin ve bunu kendine ait bir hak olarak göreceksin. Bu ikiyüzlülüktür. Kıymetli arkadaşlar, bunu tarihin akışına bırakıyorum. Ömrümüz boyunca böyle bir ikiyüzlülüğün sahibi olmadık.
Evet, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun iddiaları bu şekildeydi. Ekrem İmamoğlu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya jet bir yanıt verdi. Ekrem İmamoğlu'nun yanıtını hep beraber izleyelim değerli dostlar.
Tabii sabahleyin bu suç duyurusuyla ilgili uzun bir beyanım oldu. Gerekçeleri, delilleri sağlam, birçok maddesi, beyanı belgeli bir zaman dilimini kamuoyuyla paylaştım. Çokça telefon aldım. Süreci idrak eden, bu sürecin farkında olup desteğini sunan değerli telefonlar aldığımı belirtmek isterim. Tabii Sayın Bakan her zamanki gibi kendisinden beklenen seviyede bir basın açıklaması yaptı. Sayın Bakan bu basın açıklamasında neye sığınacağını şaşırmış bir biçimde bir de bir yalanı, bir iftirayı daha ortaya koydu. Beni burada uzun yıllardır tanıyan arkadaşlarım bilir. Ben hiç kimseye öyle ricacı bir telefonla açmadım, açmam. İki, hiç kimseye kendi ailemi asla şikayet etmem. Bu ama kişisel hayatımda öz ailem olsun ama siyasi yaşamımda siyasi ailem olsun. Tabii bunu birçok iftirayla, karşı tarafa lekelemeyle hayatını geçirmiş ve bir günde partisini terk edip başka bir partiye gittikten sonra da 180 derece sözlerini değiştirmiş bir insandan anlamasını elbette beklemiyorum. Bu şahsım, zat-ı muhterem şahıs Sayın Bakan demiş ki beni aradı, bana yalvararak saygılarını sundu. Devletin her makamına saygı sunarım ben, onu söyleyeyim de. Saygılarını sundu ve bu münasebetle bir iş konusunda kendisinden yardım istemiş. Yani ben şaşkınlığın böyle bir yalanla birleştiği bir anı hayatımda bu kadar seviye düşük halini görmedim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kendisiyle masada toplantı bir kez yaptım. Onu da sabahleyin örneğini verdim. Adalar aracının Çalışabilmesi için 6 saat tartıştırdı bizi. Sonra Allah'tan telefonla Sayın Cumhurbaşkanı toplantıya katıldı da onun tensipleriyle o bildiğiniz elektrikli araçların onayını aldık adalarla ilgili. Orada benim 4-5 tane bürokratım benimleydi. İkincisi, masa dışında da iki kez telefonla görüştüğüm doğrudur. Bir iki çok eski böyle taziye maziye hariç. Birinde benim çalışma arkadaşlarıma ayar verme girişiminde bulunduğu telefon konuşmamızda kendisine haddini bildirdim. Diğerinde de yine İSKİ'ye bir valinin geçiş iznini almak için aradığımda yine yalan ve iftirayla dolu cümlelerinde kendisine iadeyi cevabımı telefonda veririm. Onun için benim telefonda konuşma biçimimi belki en iyi bilen bakanlardan birisidir. Tabii ki saygı çerçevesinde konuşan her bakanla da nasıl saygılı, nasıl devletinin bir makamına hitap ettiğimi de yine aynı kabinede bulunan saygın bakanlar da bilir. Onlara sorabilir. Ama kendisinin üslubuna hak ettiği şekilde cevabını verdim. Şunu söyleyeyim, hiçbir verimize cevap veremedi. Hiçbir belgemize cevap veremedi. Açıkçası ifade edeyim ki ey Sayın Bakan, acizliğini milletimiz gördü. Ben sana tavsiyem pılını pırtını topla, ceketini al, evine git kardeşim. Evine git. Daha fazla kendini paralama. Bu zavallılığın üzerinden de ekranlar önünde gözü neredeyse buğulanacak şekilde kendini de mağduriyet sınıfına koyup o sandalyeye oturmaya kalkma. Çok mazlumun ahı var sende. Onu da ifade edeyim. Seni Allah'a havale ediyorum. Tabii bugün tweetimde de söylediğim gibi, eklediğim gibi, sabah da sözümde de söylediğim gibi elbette ki bu ülkenin seçilmiş Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a havale ediyorum. Diyorum tekrar bu zor günlerde dayanışmanız için hepinize teşekkür ediyorum. Çok daha güzel günlerde olmanın kolay olmayacağını, bunun büyük bir mücadele olacağını ve kararlılıkla olacağını lütfen unutmayın. Yolumuz açık olsun.
Evet, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yanıtı bu şekildeydi. Bahsettiği Twitter paylaşımıyla ilgili bir detay paylaşmak istiyorum. Ekrem İmamoğlu yaptığı paylaşımda Süleyman Soylu'yu değil de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı etiketlemesi sosyal medyada oldukça konuşuldu diyorum. Ve bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.